Ya da oturum başkanlarımıza
Kocaeli Valiliği, Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Üniversitesi, Kocaeli Ticaret Odası ve Sağlıkta Kalite İçin İnovasyon Derneği işbirliğiyle yedincisi yapılan Ulusal Sağlıkta Kalite Forumları Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Sağlıkta Kalite İçin İnovasyon Derneği Başkanı Profesör Doktor Zafer Cantürk, "Dünyada yüz milyar dolar civarında sağlık turizmi geliri var. Türkiye bu gelirin bir milyar dolarını alıyor. Bu payı yükseltmemiz gerekiyor" sözlerine yer verdi.
E, değişimle beraber e, bizim de çorbada nasıl bir tuzumuz olur e, düşüncesiyle e, organize ettik ve arkadaşlarımla birlikte e, Senatürk'ü kurduk ilk önce. E, şimdi slaytlarımızda da bir slayt atlatıcı olursa arkadaşlar bana verirse göstereceğim. E, iki binli yılların başından itibaren Türkiye'de sağlıkta büyük gelişmeler kaydedildi. E, Dünya e, şeyin O E C D'nin iki bin on üç yılında yayınladığı raporda e, buna işaret ediyor. Ama tabii ki eksikliklere de bahsediyor ve onun üzerinden, o raporun üzerinden yaklaşık on yıl geçti e, ve gerçekten e, güzel gelişmeler kaydedildi.
Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saadettin Hülagü yaşama değer katıyoruz ifadelerini kullandı.
İtici bir güç olduğunu görmekteyiz. Sağlık hizmetleri de bu dönüşümden etkilendiğini, salt ve sorunlu hizmet kategorisinden çıkarak farklı anlayış ve beklentilere cevap veren, ekonomisi gittikçe büyüyen bir alana dönüşmüştür. Bu bakış açısı biz hekimlerin ve sağlık sektörünün asli görevi olan insan yaşamını her şeyden üstün gören anlayışa aykırı bir durum gibi görülebilir. Fakat burada özellikle bilakis insan yaşamını her şeyden üstün tutarken insana değer vermenin bir göstergesi olarak bu çalışmalar yapılmaktadır.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Türkiye'deki toplam sağlık gelirinin bir nokta altı milyar dolar olduğunu söyledi.
İyi şeylerin olmasının önünü açacak inşallah. iki bin yirmi bir yılı rakamları itibariyle baktığınızda Türkiye'deki toplam sağlık turizmi tutarı bir nokta altı milyar dolar. iki bin yirmi ikide bunun iki buçuk milyar dolar civarında tamamlanması bekleniyor.
Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, sağlık sektöründe altyapının yeterli olduğunu dile getirdi.
Sağlık hizmeti sunumu için de yeterli donanım ve altyapı imkanlarımız ziyadesiyle mevcuttur. Ülkemizde çok iyi yetişmiş sağlık personelimiz yanında son yirmi yılda gelişen sağlık altyapımız dünya standartlarının üzerindedir.
İzleyenlerimiz, Sağlık Turizmi ve Uluslararası Sağlık Hizmetleri Kocaeli Kongresi.